Hepinize tekrardan merhaba ve bugün arkadaşlar sizlerle birlikte Minecraft'ta efsaneleri karşınızdayım arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft arkadaşlar dev sandıkların yanına gideceğiz. Gördüğünüz gibi 3 tane arkadaşlar dev sandık var orada. Bunlar korkulu, böyle korkulu tarzı şeyler olacak. Bayağı eğlenceli video olacak. Sizler de videoyu beğenmeyi, kanalıma da değilseniz de abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Evet, o dev sandıkları gitmemi istiyorsanız şu an videoyu durdurup like atın ve kanalıma da abone olun bakalım arkadaşlar, dev sandıkları gitmemi kaç kişi istiyor. Evet arkadaşlar, birazdan gideceğim dev sandıkları, valla bayağı eğlenceli olacak göreceğiz arkadaşlar. Bu arada Ali ile Mehmet de abone olmuş kanalımıza arkadaşlar, bakıyoruz hala şöyle. Alper kanalımıza abone olmuş, Mustafa kanalımıza abone olmuş. Oo arkadaşlar çok teşekkür ederim kanalımıza abone olduğunuz için ya. Sizler de böyle ismini okumamı istiyorsanız videoyu beğenmeyi, kanalıma da abone olmanız gerekiyor arkadaşlar. Neyse yavaş yavaş artık gidelim bakalım arkadaşlar. Bu dev sandıklar neyin nesiymiş ya. Valla Ahmet amca aradı git dedi. Gideceğim arkadaşlar birazdan.
Aşkım ne dev sandığı ya, neden bahsediyorsun?
Ya aşkım içe dev sandıklar var, onun yanına gideceğim vallahi efsane.
Ne? Allah Allah, tamam ya, tamam, neymiş? Aa, boş ver neyse. Tamam aşkım sen git, kafam karıştı benim.
<laughs> Ulan kafan karıştı ya, neyse. Çocuklar ne yapıyorsunuz bakalım, siz burada ne yapıyorsunuz?
Baba ne yapalım ya, sıkıldık oturuyoruz yine. Her zaman gibi aynı yerimizdeyiz baba, balonu alsana bize.
Tamam ben size balon alayım, tamam söz balon alayım ben size, tamam mı? Hadi bakalım görüşürüz. Arkadaşlar çocuklara da bir balon alırım da. Neyse birazdan alırız yani, sonra alırız ondan. Evladım ne oluyor, ne oluyor? Ahmet amca ne olsun, sana ne oluyor asıl, dur bakayım. Ahmet amca senin bu evin hali ne olacak ya? Evladım ne bileyim, Momo kırdı ya.
Kanka sen ne yapıyorsun burada ya? Nereye gidiyorsun bakalım?
Kanka ben vallahi şurada dev sandıklar var, onun yanına gidiyorum.
Ne? Ciddi misin ya? Ben de geleyim mi?
Kanka vallahi boş ver bak, sen gelme çünkü tehlikeli, korkunç sandıklar bunlar. Hadi bakalım görüşürüz, size kolay gelsin. Arkadaşlar dev renkli sandıklara bakın ya, gözünü seveyim. Korkunç mama sandığı. Korkunç mama sandığı, korkunç büyük anne sandığı, katil paylanço sandığı. Arkadaşlar bunlar ne böyle ya? Aa, ne yapacağız biz şimdi, bunları tek tek açacak mıyız? Abi şuna bak, kocaman bunlar ya. <laughs> Arkadaşlar efsane olacak. Sizler de videoyu beğenip şu an videoyu durdurup videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Kanalımıza da aşağıdan abone olmayı unutmayın. Evet. Hadi bakalım bunları yapacağım arkadaşlar. Bakalım arkadaşlar. Oy, ilk levelimizde bunlar var. Demek bunu koyup kapışacağım değil mi arkadaşlar? Evet. Bu korkunç momo çıkacak büyük ihtimal. Onunla kapışacağım yani şu setlerle falan. Hemen o zaman arkadaşlar şunları şöyle alalım bakalım. Şöyle arkadaşlar şöyle alıyorum bakalım bunları. Şöyle. Tam arkadaşlar şunları da şöyle aldık. Hop tamamdır. Şimdi hemen şuradan arkadaşlar bir setimizi falan bir giyelim. Gördüğünüz gibi vallahi çok fena aldık abi. Abi şuna bak ya. Şu sesi de biraz kısayım arkadaşlar, gözünü seveyim. Bak abi win win fena ya arkadaşlar. Bakın altın elmamız da var ya, yes be. Altın elmamız da var, tamamdır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi vallahi sırtımızda da bir şeyler var, anlamadım arkadaşlar. Buhar şeyi bu büyük ihtimal arkadaşlar. Bakayım, evet buhar seti. Şimdi arkadaşlar hazırsanız Momo'yu koyuyorum arkadaşlar. Hazır mısınız ya? Hazırsanız koyuyorum. Evet, Momo teslim ol. Momo bu tipin ne lan böyle? Momo teslim ol. Sakın kımıldama Momo.
Hayırdır lan, ne yapıyorsun bakalım sen burada, ben nasıl geldim buraya? <laughs>
Seni ben getirdim buraya. Bana bak, seni öldürürüm, sakın kımıldama.
Seninle birlikte bugün kapışacağız.
Evet doğru diyorsun, kapışacağız, gel lan buraya, gel lan buraya. Gel lan buraya, gel lan buraya. Ha çi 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 çi. Abi şöyle bir tane kafayı vururum şöyle çat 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 çat. Ne oldu lan Momo, ne oldu? Hani kapışıyorduk seninle birlikte. Ben seni ezerim Momo. Ezerim lan ben seni. Ezerim lan ben seni Momo. Ezerim ben seni. Hop dur abi dur. Ah. Tamam şöyle şöyle. Şöyle şöyle. Arkadaşlar Momo'yu eziyoruz vallahi ya. Momo'yu eziyoruz. Momo gel bakalım, Momo gel baba. Gel gel gel. Tamam arkadaşlar şundan bir tane altın elma yiyeceğim. Bir dakika dur. Bir tane altın elma yiyeceğim. Momo yapma dur. Dur. Ha tamam kaçtık.
Ne yapıyorsun lan, gel bakalım buraya gel.
Sen ne yapıyorsun lan asıl? Sen ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun? İşim var gücüm var. Seninle mi uğraşacağım bir de Momo ya? <gasps> Arkadaşlar geberttim Momo'yu ya. Vallahi şu elmaları yiyeceğim vallahi. Boşa gitmesin arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar vallahi Momo'yu bitirdik. Elmas sandık gitti. Elmas sandıktaki kişiyi bitirdik arkadaşlar. O zaman yerine koyalım şu şeylere. Silahları falan yerine koyuyorum arkadaşlar şunlara. Tamamdır. Elmas sandık işi bitti. Elmas sandığı o zaman kırıyorum arkadaşlar. Şurayı şeyini kırıyorum yani. Gördüğünüz gibi. Tamamdır abi. Bu bitti. Buraya arkadaşlar bitti yazayım mı? Dur. Bitti. Şöyle. Arkadaşlar ben buraya da bitti yazalım ki arkadaşlar bitti anlayalım yani, bitti. Tamamdır. Bu bitti arkadaşlar. Elmas sandık bitti. Valla bayağı güzeldi. Şimdi korkunç büyük anne demeyiz ya. Abi bu kadından ben bir kurtulamadım mı ya? Kurtulamayacak mıyım bu kadından arkadaşlar? Bu nedir ya? Oo, eşyalar ama güzelmiş arkadaşlar. Tamam dur şunları şöyle alalım bakalım. Şöyle. Şöyle. Tamam dur şöyle. Şöyle. Tamam arkadaşlar vallahi hemen şöyle setimizi giyiyoruz. Uy arkadaşlar bakın şimdi. Oha çok fenayım ya. Aa çok hızlıyım. Oo abi nasıl zıplıyorum ama arkadaşlar gördüğünüz gibi uçuyoruz ya bildiğin. Neyse evet şimdi arkadaşlar büyük ihtimal yumurtası burada. Korkunç büyük anne bundan çıkacak. Bunu koydum anda korkunç büyük anne çıkacak ya. Koydum abi. <laughs> Koydum abi tamam. Korkunç büyük anne bak sakın kımıldama bak. Bıçağını düzgün tut, sakın kımıldama.
Ne yapıyorsun bakalım burada? <laughs> Gel bakalım buraya.
Ne oluyor? Bak büyük anne gel buraya gel. Büyük anne sen adam olmayacaksın büyük anne. Arkadaşlar şunu şöyle öldüreceğim valla. Valla arkadaşlar dalgalara boğdum büyük anneyi ya. Çat. Abi büyük anne ne oldu, kımıldayamıyorsun bakıyorum da.
Ne atıyorsun lan sen bana öyle, ne atıyorsun?
Sana ne lan, ne atıyorsam atıyorum arkadaşlar. Vallahi büyük anne bildiğin dalgalara boğuldu. Kaç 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 tamam. Tamam şunları kaçalım arkadaşlar. Şunun mermisini bir yenileyim ben. Şöyle hadi. Abi şuna bak ya, nasıl bir şey çıkıyor arkadaşlar. Şuna bakar mısın ya? Tamam. Abi orada. Orada arkadaşlar vallahi orada. Abi şimdi ben ne yapacağım? Bir dakika. Abi şuradan şunu nasıl ateş edeceğim ya? Dur bakayım. Şuradan şunu şöyle bir ateş edeyim mi? Of. Arkadaşlar vallahi atıyorum. Abi şuna bak. Abi dur, dalgaya boğdum. Dalgaya boğdum. Dalgaya boğdum. Tamam. Arkadaşlar şu an mermi manyağı yaptım. Çalım manyağı yaptım büyük anneyi ya. <gasps> Tamam tamam dur şöyle bir tane daha vurdum. Bir tane daha vurdum. Bir tane daha vurdum. Bir tane daha. Abi vallahi fenayım. Fenayım abi. Fenayım. Sandıkların üstündeyim. Arkadaşlar şuna bakın ya.
Lan dursana oğlum, adam gibi kapışsana lan.
Lan nasıl adam yok abi? Silahım var, silahımla gebertirim lan seni. Abi bak tepesine çıkıyorum bak. Hop. Huu. Abi çok zevkli ya. Gel lan buraya. Gel lan büyük anne. Hop güm. Abi arkadaşlar şuna bakın. Bak şimdi. Hop piu çat. Abi çok fenayım ya. Arkadaşlar bakın şimdi, bakın şimdi. Bakın şimdi. Aa dur, düştük. Tamam dur. Dur abi bakalım hemen şuradan. Bak şimdi bak bak bak. Arkadaşlar geliyor. Hazır mısınız? Hop, çat. Abi mermi değiştiriyormuş. Mermi değiştiriyormuş. Olamaz. Tamam tamam, gebertiyorum seni. Gebertiyorum büyük anne. Gebertiyorum büyük anne. Lan öl artık, öl.
Ölmüyorum ölmüyorum. Ha, ölmüyorum.
Öleceksin büyük anne, elinde sonunda öleceksin, bir de bana gülüyor ya, ölmüyorum ölmüyorum. Ne oldu lan? Hani ölmüyordur. Arkadaşlar geberttik vallahi büyük anneyi de, tamamdır. Hadi bakalım arkadaşlar gidelim yani yavaş yavaş, hızlı hızlı hatta, ne yavaş yavaş, bak çok hızlı ya. Vallahi çok hızlı arkadaşlar, şunları şöyle çıkartalım. Arkadaşlar bayağı güzel bir kapışma oldu burası da. Bakalım arkadaşlar şimdi elmas sandık gitti. Altın sandık gitti. Bu da büyük ihtimalle arkadaşlar iron sandık. Yani elmas sandık, altın sandık, demir sandık. Evet abi bakıyorum bunda neler varmış. Uy arkadaşlar bunda neler var böyle. Bir dakika bu neydi? <gasps> Katil paylaş. İlk ama şuna dur bitti yazalım be. Şunu arkadaşlar bir bitti yazalım ya. Vallahi şunu bir bitti yazalım. Şöyle tamamdır, bitti. Şöyle bitti, tamamdır arkadaşlar. Bitti yazdık vallahi oldu. Mis gibi de oldu arkadaşlar. Şunu yiyorum abi, bu ne ya? <laughs> Gözüm sandık mandık var. Abi çok hızlıyım, baksanıza şuna ya. Bak hemen, hemen bak, hemen geldim şeyin yanına. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar vallahi hemen şimdi elmas şeyin yanına doğru gidiyorum. Hop elmas sandığın yanına hemen geldim abi. Bu nedir ya? Çok hızlıymış arkadaşlar. Silahlarına bakalım. Abi bu uy arkadaşlar vallahi uzaylı silahı falan var yani. Çok, çok zevkli olacak bu kapışmamızdan. Evet şimdiki de katil palyaço koyuyorum arkadaşlar, hazırsanız koydum. Evet evet katil palyaço, sakin ol bak. İlk başta seninle konuşmak istiyorum.
Ne var lan ne var? Seni de geberteceğim. Herkesi geberteceğim. Bu şehirde kimse kalmayacak. <laughs>
Ulan düzgün konuş lan, bunu demeyecektin. Bak bunu demeyecektin. Bunu demeyecektin. Yakarım seni böyle. Arkadaşlar gördüğünüz yani yanıyor şu an katil palyaço. Abi var ya fena abi, bildim var ya arkadaşlar, öldürdüm 2 dakikada ya. Şuna bakın arkadaşlar, yaklaştıramıyorum bile. Yaklaştırmıyorum bile yanına. Yanıma yaklaştıramıyorum bile. Yaklaşamıyorsun bile katil palyaço.
Gel bakalım buraya. Seni de geberteceğim. Elimdeki kılıcı kafana saplayacağım. Gel buraya.
Lan ya arkadaşlar vallahi kaşınıyor ya. Kaşınıyor tam şöyle. Şöyle. Abi gitti, bu da gitti arkadaşlar. Vallahi bayağı kolay oldu yani. Neyse arkadaşlar şimdi hemen şuradan şöyle gidelim bakalım yani. Bu seti de ben alacağım vallahi arkadaşlar. Ben bu sete el koydum abi. <laughs> Şuradan şöyle hemen bir şeyin yanına doğru gideyim. Ha geldim geldim. Ne yapıyorsunuz bakalım burada? Evladım ne oldu, hallettin mi?
Kanka aynen öyle, hallettim mi, ne oldu ya, nasıl gitti?
Hallettim hallettim vallahi, sıkıntı yok sıkıntı yok, tamamdır. Neyse hadi ben gidiyorum, kolay gelsin. Görüşürüz evladım, görüşürüz.
Kanka dikkatli ol bak, vallahi başına bir iş gelecek ya, sen var ya çok kaşınıyorsun.
Yok yok, benim başıma bir iş gelmez Alper ya. <laughs> Hemen şöyle gidelim bakalım arkadaşlar. Şuradan birazcık drift atıyorum abi. Uuu, arkadaşlar fenayız ya. Fenayız ya. Tamam tamam, şuradan şöyle nasıl çıkacağız şimdi, dur. Şuradan şöyle hop, bak bak bak. Arkadaşlar drift'e bakın, drift'e bakın, drift'e bakın. Allah, drift'e bakın. Abi gözünü seveyim, düştük ya. Tamam dur, şuradan şöyle çıkalım artık yavaş yavaş da videomuzun da sonuna gelelim. Lan ne oldu? Arkadaşlar burada kaldık mı yoksa, dur. Şuradan şöyle hop. Tamam çıktık abi. Yes, tamamdır abi, drift atıyoruz. Evet, şöyle kaydıra kaydıra gidiyorum bakalım arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, videomuzun da yavaş yavaş sonuna gelelim. Video ben siz ben tıklamayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere, hoşçakalın ve bay bay.